Sevgili izleyicilerim, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün günlük gülistanlık bir gün Nisan'ın 13'ü. Çok güzel de hava var. Balıkesir Gönen. Osmanpazar Mahallesi'ndeyim. Yaklaşık Gönen'imize de 9 kilometre mesafede Manyas Gönen ilçe yoluna da köyümüz zaten sınır, 50-60 metre mesafede. Bir dönüm 340 metre kare köy yanında resmi yolu olan çok güzel bir hobi bahçesini sizlere takdim edeceğiz. Resmi yolumuz var. Kadastro yolumuz var. Yaz, kış içerisine kadar gelebilirsiniz. Yerimize daha sonra da geçeceğim. Bu yerimizde hep izleyicilerimiz hani ben onu söylersem, bunu söylersem, ne söylersem söyleyeyim hep değişik sorular soruyorlar. Ben soruların bir kısmını da burada cevaplamaya çalışacağım. Burası diğer izledikleriniz yerlere göre dağ başında değil. Düz ayak, yaz, kış 7/24 gelebileceğiniz. Buraya etrafını tel evleriyle çevrilip bir prefabrik koyabilirsiniz veya bir konteyner koyabilirsiniz veya ağaçtan bir ev yapabilirsiniz. Hani şu aşamada köy mücavir alan sınırları dışarısında kalıyor ama tabii ki kanunlarımız hep değişiyor. Ne oluyor? İşte bir 2017 yılında ne oldu? Veli abi 2017 yılında bir kanun çıkardılar. Eski yapıları imar affından dolayı yararlandı. Herkes imar affından yararlanaraktan elektriğini, suyunu, yolunu, izini aldı. Burası köyün şu an için köy mücavir alan sınırlarının dışarısında kalıyor. Ama 6 ay sonra kanun değişir. Bir sene sonra kanun değişir. Önümüzde de 2023 seçimleri var. Seçimlere de 6 ay kala, 1 yıl kala illa bir kanun, adalet değişiyor, prosedür değişiyor, bir af oluyor. Ama gerçekten çok güzel, değerli bir yer. Onun için şöyle yerimize bir geçelim Veli abi. Yolumuz şöyle gösterelim. Yolumuz burası. Aynen yolumuz orası. Yerimizde görüldüğü gibi burası. Yani aracınızda da içine yaz, kış 7/24 buraya gelebilirsiniz. Dediğim gibi 1340 veya 1350, yani 1340, şimdi 1340 metre kare. Köye de 50-60 metre mesafede.
Gönen'e de 9 kilometre mesafede bir yer. Şimdi anlatıyorum, yerleri hep anlatıyorum. Şimdi Veli abi de konuya dahil olacak. Şimdi burası 1340 metrekare. Ben kendi köyümde Alaşar'da yer satıyoruz. Örnek veriyorum. Bir dönüm yer satıyoruz. Kaç para? 25-30 bin lira. Doğru mu Veli abi?
Aynen doğru.
Resmi olarak yolu yok. Vatandaş alıyor. Ormandan yolu oluyor. Alıyor. Burası resmi olarak kadastro yol soruyorsunuz. Var. Bağımsız ve yani hiçbir şekilde de bir masrafınız sıfır maliyet. Yani bu yeri bugün aldığınız fiyatın üstüne hiçbir şey yapmadan etrafına sadece bir tel avlu çekip yapıyı yani ağaçtan ahşaptan evinizi veya hobi bahçenizi yapabilirsiniz. Gönen'e de yakın. Hani fiyat noktasında da fiyat açıklamalar bölümüne yazacağım. Ben yerimizin yer sahiplerinin istediği fiyatları söylüyorum. Bunu açık konuşayım. Ben tapu başına 2000 lira alıyoruz Veli abi. Doğru mu Veli abi? Yani sen de konuşabilirsin.
Aynen doğru abi. Emlak.
Hani demek istediğim biz hani yerler tabii farklı farklı. Dağ başında, orman başında yerler satılıyor. Ama şimdi kimi 20 diyor, kimi 30 bin liraya, 40 bin liralara kadar orman içerisinde bir dönüm, iki dönüm yerlere alıcı bulabiliyor. Hani bu yerler ne demek istiyorum? Fırsat yerler. Yani alınabilir. Hani geçen bir yer tanıttık Veli abiyle. 3500 metrekare yolu yok, izi yok. 20 bin lira para istiyor adam. Şimdi tamam metrekare 3500 ama ulaşım yok. Şimdi burası 1340 metrekare. Buraya yani 60 lira da desen, 50 lira da desen burası alınır. Ulaşım da sağlanır. Değil mi Veli abi?
Aynen. İstediğin şekilde.
Yani burada hiçbir sıkıntı yok. Yani yer düz ayak. Hani tabii ki videolarımıza bize destek olun. Kanalımıza abone olmayı da hiçbir zaman unutmayın. Ne olursunuz videomu hani izliyorsanız bu videomuzu böyle izlerken de kanalımıza nacizane abone olarak bize destek de olabilirsiniz. Bu yerimizin iki köyümüze sınır. Gökçesu köyü ve Osmanpazar köyüne sınır. Zaten aracımızda daha sonra geçerken de her iki köyden de küçük küçük sizlere görüntü paylaşacağız Veli abiyle. Yerlerimizi geniş çaplı olarak şey yaparız. Ve bana bir de yorumlarımızda nacizane değerli arkadaşlarım diyorsunuz ki drone çekimi yapmıyorsun. Biz drone yapmaya yani drone yaklaşık 6 aydan beri diğer abilerimiz, arkadaşlarımız geçtiler bu sisteme. İnşallah biz de bir sene sonra geçeriz. Değil mi Veli abi? Yani biz de kıt kanaat kendimizce bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Yani.
Zaten de yeri açık açık olarak da sizlere söylüyorum. Ada parsellerini direkt WhatsApp'tan bana 0532 067 09 39'dan da ulaştıklarında net bir şekilde söylüyorum. Şöyle kameramızı da alalım. Veli abiyle de şöyle bir gezinelim. Gel Veli abi, nasıl yerimiz?
Ha? Abi düz ayak burası yani. Değil mi Veli abi? Düz ayak.
Aynen abi, işte sürülmesi lazım, bir bakımı lazım. Onun için otlar çıkmış, dikenler çıkmış.
Ya o şey değil.
Yani onlar o şey değil. Yani arazimiz gerçekten tamamen düz.
Veli abi valla para yok diyorsun ama marka takılıyorsun ha. Yani gömlek şekil.
Abi para hiç olmadı ki ya.
Ama gömlek.
Gömleği patronum aldı hediye olsun diye. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Abi nasıl bir patron öyle ya?
Patronum gerçekten bir numara. Aldı gömleği.
<laughs> Veli abiyle de böyle Allah razı olsun geziyoruz. Bakın burası yerimiz. Şu an hep diyorlar hani drone'la çek de o sınırlarını göster. Yerimizin içerisindeyim. Bir dönüm 340 metrekare. Şu an yerimizin sınırında ilerliyorum. Böyle parmağımın ucundan sınır gidiyor zaten. Değil mi Veli abi?
Aynen.
Yani bu yerimiz hani güzel. Düz ayak. Hani buraya böyle etrafını tel çitle çevirip şu noktalara, şuraya böyle bir ağaçtan bir küçük ev yapmak ne güzel olur biliyor musun? Ya şu an için elektrik imkanı yok burada. Ama şu noktada çok güzel böyle sınırımız üst köşe, şöyle üst sınıra da gidelim. Cephesi ne kadar ya bunun Veli abi?
Birazdan ölçeyim.
Ölç bakalım bir şöyle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
15, bir metrede öyle yukarı çık, 16 metre diyelim ya.
16 metre, evet.
Zaten sınır taşları da ya burada 14 derinliğini de hep soruyorlar ya.
Buradan da ölçelim, devam edeyim mi? Aynen.
Hep soruyorlar. Çapını soruyorlar, şeklini soruyorlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 36, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 45, 46, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 57 burada.
57 metre uzunluğu var değil mi?
Aynen. Yani
Hadi onu adımımız küçük olsun diyelim, 55 metre.
55, evet.
Gerçekten hani yerimiz burası böyle düz ayak girebiliyorsunuz, etrafı havada. Hadi arabayı al da böyle dönüverelim Veli abi, olmaz mı? Hadi al gel, ben de böyle bir izleyicilerime şey yapayım. Zaten videomuzu da buradan başlattık sizlere. Burası da Osman Pazar köyümüz Gönen'de. Zaten yerden köyde, Gönen'de hepsi gözüküyor.
Gerçekten yerimiz fıstık gibi. Diğer köylerimizde, yerlerimizde böyle. Bakalım Veli abi de arabayı alsın. Gelsin. Burada da yerimizin yolu. Şu an yerimizden çıktık. Bak burada emsali var. Adam gözertelle çevirmiş. Meyve sebzesini ekmiş. Ulaşımı kolay. Herhangi bir zahmeti yok. Şuradan şöyle git, köyün içinden gidelim Veli abi. Yani gayet güzel yerler ya. Burası da işte Gökçesu köyümüz. İşte geldik bak kaç saniyede geldik arabayla? 35 saniyede yerimizden köye ulaştık. Yani bir dakika bile yok. Ortalama hızımız da 30 kilometre hızla buraya kadar şey yaptık.
Geldik.
Geldik. Böyle köyden de bak vatandaşımız oturmuş orada dinleniyor. Burası Muhacir Köyü değil mi Veli abi burası?
Evet.
Burası böyle Muhacir Köyü. Camisi var, kahvesi var, kooperatifi var.
Buraya dönüyorum.
Ha, ne var orada, oraya mı dönelim?
Dönelim, bir abla var, hemen dolaşalım. Çoktan beri görmüyorum.
Aa,
Pazara da gelmiyor.
gelmiyor mu pazara?
Gelmiyor.
Nereden bildin? Gene aynı gömlek var bak hep. Gömlekleri değişelim mi 2 dakika?
Olmaz.
Niye?
Görmüyorum.
Aa.
Evet.
Ama ben senin gömleğini istiyorum Veli abi ya.
Abi olmaz ya abi.
Evet, köyümüzün içerisinde de böyle turumuzu yaptık. Telefon numaralarımız 0532 067 09 39. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.